Kimi polis, kimi doktor, kimi de mühendis olmak istiyor. Milyonlarca öğrencinin bir sene boyunca emek verdiği ve hayatlarını şekillendirecek olan alan yeterlilik testinde adaylar emeklerinin karşılığını alabilmek için ter döktü.
Bu yıl iki milyon beş yüz altmış bin altı yüz kırk dokuz adayın başvurduğu Y K S'nin ilk oturumu olan Temel Yeterlilik Testi'nin ardından Y K S'nin ikinci oturumu olan ve bir milyon yedi yüz yirmi bir bin altmış adayın katıldığı Alan Yeterlilik Testi gerçekleşti. Alan Yeterlilik Testi'nde adaylara Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testinde kırk soru, Sosyal Bilimler iki testinde kırk soru, Matematik testinde kırk soru, Fen Bilimleri testinde kırk soru soruldu ve yüz seksen dakika süre verildi. Milyonlarca öğrencinin hayatını şekillendireceği sınav on on beşte başlarken on üç on beşte sona erdi.
Ya hedeflerim de ya büyük, yüksek ihtimal seneye kaldı. O yüzden biraz moralim bozuk.
Bir senelik emeklerinin karşılığını almak için sınava giren adaylar sınav hakkındaki düşüncelerini BİR T V mikrofonuna paylaştı.
Hiçbir şey anlamadım. Beş kere okumam gerektiğini. Matematik de aynı şekilde zor soruldu. Aslında pek bir hedefim yok ama hedefime ulaşabileceğimi de düşünmüyorum.
Sınav benim için çok kötü geçti. Sınavım on buçukta bitti. O yüzden bayağı düşünmeye zamanım oldu. Hayatımda radikal kararlar aldım o süre boyunca. Ya hedeflerim de ya büyük, yüksek ihtimal seneye kaldı.
Çok zordu. Gerçekten çok zordu. Matematik özellikle. Ben psikoloji istiyorum. Mezuna kalındı gibi yani.
Gayet kolay bir sınavdı. Benim için hiç zorlayıcı olmadı. Benim için kolay bir sınav oldu. Hedefim de dört yıllık polislik. Allah yanımızda olursa, işaretlediklerim doğruysa gerçekleşecek.
Çok güzel geçti. Beklentilerim yüksek. Beden eğitimi öğretmenliği düşünüyorum ben. İnşallah tutacağını düşünüyorum. İki senedir de bunun için çok çalışıyordum. Ki ailemi gururlandıracağımı düşünüyorum.
Ortalamaydı yani, iyi. Edebiyat zordu. Ben sözelden girdim. Edebiyat ve sos bir biraz zorladı ama sos iki kolaydı yani. Hızlıca çözüp bitirdim. Ee, normalde T Y T'den girmek istiyorum. Opera şan denemek istiyorum ama e, A Y T'den de radyo, sinema ve televizyon. T Y T'den rahat gireceğimi düşünüyorum. Radyo, sinema ve televizyonda umuyorum ki olacak.
Abi beni niye durdurmadınız? Ben